Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma serisine devam ediyoruz. Haydut görevinin üçüncüsünü yapacağız. Bu görevde oyundaki bir gün içinde 4 dükkan soymamız gerekli. Tek bir kasabadaki 4 mekanı soymak zor olacağından Strawberry'den başlayıp Valentine'e doğru bir rota çizdim. Yoldaki Velis istasyonunu da soyarak ilerleyeceğim. Maskemizi takıp daha önce kaçak içki ürettiğini bildiğimiz dükkana dalıyoruz ve çekiyoruz silahımızı. Dükkan sahibi pek direnmeden açıyor kasayı ve alıyoruz tüm parayı. Haydut da olsak bir teşekkür edip hızlıca dükkandan çıkıp atımızı atlayıp ikinci soyacağımız dükkana yani Velis istasyonuna doğru yola çıkıyoruz. Velis istasyonuna gelince yine takıyoruz maskemizi ve dalıyoruz içeriye. Buradaki dükkan sahibi de hiç direnmeden açıyor kasayı ve alıyoruz paraları. Bu dükkanı ne zaman soysam bu adamın nazikliğinden pişman oluyorum ama haydutluksa haydutluk. Buradan da hızlıca çıkıp atımızı atlayıp soyacağımız diğer iki dükkana yani Valentine'e doğru yola çıkıyoruz. Valentine'e varınca ilk önce genel dükkanın arka kapısına atımızı konuşlandırıyoruz. Takıyoruz maskemizi, arka kapıdan dalıyoruz dükkana ve çekiyoruz silahımızı. Bu dükkan sahibi de hiç uğraştırmadan açıyor kasayı ve çöküyoruz paralara. Sonrasında atımızı atlayıp kasabadan biraz dışarıya çıkıp ortalığın sakinleşmesini bekliyoruz. Ortalık sakinleşince bu sefer de silah dükkanının arka kapısından dalıyoruz içeriye. Silah dükkanının sahibinin direnmemesi garip olurdu. Bir iki itişip kakışmadan sonra bayıltıyoruz dükkan sahibini ve açıyoruz kasayı. Tüm parayı aldıktan sonra haydutluk 3. görevini bitirmiş oluyoruz. Daha yapmamız gereken 87 görev var. Videoları biraz daha sık sık ve birkaç görevi birlikte paylaşacağım. O kıyafet bizim olacak.